Yani anlayacağın kafam çok karışık Haluk. Ne yapacağımı bilmiyorum. Sen olsan ne yapardın?
Ben anlamam o işlerden. Benim hiç eski karım yok ki. Benim bir tane karım var. O da Benjamin Button gibi. Hiç eskimiyor.
Bunca yıl sonra tekrar buluşalım demesi hiç iyi değil Haluk. Hiç iyi değil.
Belki Merve ile ilgili bir durumdur.
Merve ile ilgili zaten konuşuyoruz Haluk. Yani bu başka, baş başa yemek yiyelim diyor.
Aa, o başka.
Ya bilmezsin sen onun yemeklerini. Onun yemekleri çok fenadır. Telefonları falan kapattırır. Ondan başka hiç kimseyle ilgilenemezsin. Ya bildiğin gibi değil, çok dominanttır ya.
Sus sen de oğlum. Nerede dominant varsa gidip onu buluyorsun. Ağlama ağlama. Sakin sakin.
Ya iki arada kaldım Haluk. Görüşsem bir dert, görüşmesem başka bir dert.
Olsun olsun sen görüş. Bak çocuk mutlu olur.
E olur tabii. Çocuk tabii ki mutlu olur.
İşte böyle Meltemciğim.
Bunda endişe edecek bir şey yok ki. Bu çok güzel bir şey.
Ya güzel tabii yani bana karşı çok ciddi. Bir de bu seyahatte anladım ki çok çok iyi bir insan. Yani böyle zaman içinde ciddi bir şeyler düşünebilirim ben de galiba.
Yani bundan sonra sık sık görüşmemiz gereken bir durum olabilir. Eski karım bir anda yoğun bir şekilde girdi hayatıma.
Eski karısıyla da hiçbir ilişkisi kalmamış. Görüşmüyorlarmış bile.
Yarın akşam baş başa yemek yiyelim diyor.
E git canım, ne olacak ki?
Gideceğim, söz verdim.
Ha.
Gideceğim.
Çünkü böyle bir yanda eski karısı, çocuğu yok. Ben yani böyle bir şey kaldıramam. Neyse ki Tuna'da böyle bir durum yok.
Yani senin anlayacağın Haluk'cum, eski karım tekrar bir araya gelelim diyor.
Gel işte, ne güzel.
Meltem, yarın akşam annem bizde Orçun'la ilgilenecek. Biz de yemeğe gidelim mi?
Ay gidelim vallahi.
Akşam konuşurum ben Tuna'yla. O şöyle şık bir yer ayarlar. Zaten bayılıyor dışarıda yemek yemeye. Hele ben söyleyince şimdi kesin şahane bir yer bulur.